Kere.
Hadi videoyu başlatayım o zaman. Belki utanırsın da söyleyemezsin
Ya
Ne?
adam gibi bir DayZ videosunda başlasaydın ya.
söylediklerini.
Daha beterini bile söyleyebilirim.
Onu da yaparım.
Daha beterini bile söyleyebilirim. Çok terbiyesiz olabilirim. Ay şerefsiz. Senin başını bile çıkartmayacağım oradan. Çıkartamayacağım başını.
Höştü lan amına kodumunun. <laughs>
Bomba! Vuruldum. Valla havada bir şey uçtu ama.
Bomb.
Dedim galiba bomba geliyor.
Bomba.
Bomb is coming. Aha.
Valla şu an.
Aa, geberdim.
Abi flashbang atalım bu haritada ya. Allah aşkına kim attı onu? <laughs>
<laughs>
Ya vallahi güleceğim tuttu ya. Flashbang nedir amına koyayım? Ben de alacağım dur. Flashbang ne amına koyayım bu haritada? Gerçek flashbang ne kadar bir süre alıyordur acaba? Gerçek etkisi nedir? Onu merak ettim. Nasıl bir şeydir acaba? Abi su tarafında adamlar çok, gitmeyin. Öldürüyorlar.
Tam aksine su tarafına gidiyorum.
Ben de öyle.
Adamlar var ama dikkat edin. Ben ölüyorum ikidir.
Gürcan, sen misin Sergio?
Sergio mu ne alakalı?
Benim de bir tanesi.
Flash yaptı abi adam biri tekrardan. <laughs> Abi niye flash?
Kulağımın yanından vızır vızır mermi geçtiğini duydum. Ve kafadan yedim. <laughs>
Lan iki tane adam kabak gibi ortadaydı.
Ben de aynı.
Şey yapamadım he mi ya? Oy, biri beni gebertti.
Seni gebertük seni.
Oğlum ben emniyetteyim lan. Sizin tarafınızdayım ya. Bu ne anlam karmaşası ya.
Hayda. Yine öldüm ya. Sizi izleyeyim bari. Heh, Soner'i izleyeyim.
<laughs> Beni izleme zaten ölüyorum su tarafında amına koyuyorlar adamı.
O silahla hayatta vuramazsın.
Ben mi?
Ha.
Nerede Soner abi?
Ha, yere kurarsan Yere kurarsan şansın var.
Bakalım. Bizim adam mı?
Ağlamak istiyorum.
Bu harita Occupy'mış ya.
Derken?
Ben push zannediyorum bunu. Benim dürbün 2x değil mi ya?
Hop.
Değilmiş ya. Lanet gelsin.
Lanet pislik ötesi.
<laughs>
Lanet pislik ötesi.
Neyse ki bir kekoyu böğründen indirebildim. Bir kekonun gözyaşları. Bu sefer de çöl kekolarıyla karşılıklıyız.
Oy.
Oh. Haydi li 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 li.
Peki.
Burada bir tane adam var. Keskin nişancı.
<laughs> Peki diyor. <laughs> Ha peki.
Hop.
Soner abi ne yapıyorsun?
Kendi kendime takılıyorum hacım.
Fırdılar beni ya. Beni fırdılar.
Nereden abi? Suda mı adam var? Nerede var?
A'dan vurdu ama A'nın içinden vurdu sanki ama.
Nerede vuramıyor? Ha A'ya gidiyorum.
Nerede vurdu be?
Gördün mü lan seni yoksa ben?
Sizin için A'ya alıyorum şu an.
Ha al. Alıver.
Al ya, al al. Ohay adam be.
Bak vurdum adam.
Adam adam.
Kim? Kim? Söyle hemen.
Sen. Sen. Tabii ki de sen.
Vur. Gördün değil mi vurduğum adamı?
Gördüm. Aynen güzel vurdun ama.
Ne yağ çektim ya.
Hadi RC hadi. Hadi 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 sana kabak gibi ortada.
Allah Allah.
İndir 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 indirirsin. Adamsın be.
<laughs>
Şu an yayında mıyız Gürcan?
Yayında değiliz de kayıt oluyor. Sonra yayın olur.
Bence abi sen her gün bir yayın aç.
Ha yayın ne yapacağım yayın derken merdivenden çıkamıyorum.
Gürcan niye bu kadar ortaya atladın? <laughs> Ortaya atladı herif ya.
Abi niye açmıyorsun ki? Aç yani, biz buradayız her gün. Sana destekçiniz bak.
Tamam. Kayıt yapıyoruz.
Aran...
YouTube'a atıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok Hacı Baba.
Alpha is under attack. Alpha is under attack. İyi atın smoke'larınızı. İçinden çıktı mı kimseyi göremeyelim. Kabak gibi av olalım. Hop. Heh, aynen öyle olur.
Aa, A'yı alıyorum. A'yı başkası alıyor. A nerede abi? Aa, A'yı başkası alıyor. Allah Allah.
Tüh.
Tüh.
Kaybettik sizin yüzünüzden.
Ben ne yaptım ki? Ben adam vurdum devamlı.
Bizim yüzümüzden 6 kez ölüp
Senin yüzünden Kutay.
8 tane adam vurdum.
6 kez ölüp 2 kez adam vurmuşum. <laughs>
8 tane adam vurmuşum. Ben ne yaptım ki?
Ben 5 kere vurmuşum, 5 kere ölmüşüm.